Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Minecraft'ta HungerGames oynuyoruz. <laughs> Yanımda kimse yok. Arkadaşlar, az önce bir el çıkarttım burada. Katniss yaptım, bayağı iyi. Katniss. 5'ti kazanmam 6 oldu, gördüğünüz gibi yanında sağda var. Şimdi yeni bir ele başlıyoruz arkadaşlar. Oo. Hop, hemen gidelim. Iron Chestplate alamadım. Şunu şunu şunu. Ya biri kilo oraya açık bırakmış ya. Ayıp günah ya. Vallahi ayıp günah ama. Tamam. Oyunun ortasında açarsın kilo orayı, anlarım da. Ortada açmak nedir ya? Ortada kilo orayı açmak nedir kardeşim ya? Yapmayın etmeyin. Ortada kilo orayı açma keyif yapıyorlar ya. Bir tane salak da gelmiş bana şey diyor. Herkese diyor. Ben hacker'ım diyor. Az önce onu kestim zaten. Adam ben lobideyken hacker'ım dedi. Sonra aynı odadaydık. Geldi adam bana bir vurmaya başladı. Ondan sonra ben uzaklaştım ondan. Ölüyordum çünkü. Ölmeme az kalmıştı. Ondan sonra biraz uzaklaştım. Adam durdu yerinde böyle. Kilo arayı kapadı sonra. Sonra dalmaya çalıştım. Yine ölüyordum. Kaçtım ama. Öldürdüm pardon. Katniss yaptım ona da. Katniss yaptım herhalde, hatırlamıyorum tam. Yani çok iyi bir deathmatch de vardı. Oh. Selamun aleyküm. Selam. Oh. Ölüyordum ya. Şuraya almış mıdır? Almıştır büyük ihtimal. Almış. Aramamı aç. Iron pantolon. Ama bizde var ye. Of. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar buraya niye çıktım derseniz şuraya itemler atacağım. Şunu şunu birleştir. Tamam. Burada bot kill yapma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden şunu al, şunu şöyle koy, şunu at. Ondan sonra şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu at. Hatta iki bot alalım da. Ha, şuradan aşağı atlayacağım. Ya neden böyle demir zırh bolluğu var? Anlamadım ki. Şuradaki chest'i de alalım hemen. Elma yemiyorum. Bilmiyorum nedenini. Hatta 3 tekne alalım da ne olur ne olmaz. 3'ten fazlası. Yok yani 3'ten fazlası olmaz. Hemen şunu açalım. Heh sonunda. Demir kask. Neredeyse full iron'ız. Oh!
Uuu, hacker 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 hacker. Bak şimdi Golden Apple'ı yemeye çalışacak. Hacker şerefsiz. Sana o Golden Apple'ı yedirtir miyim lan ben sana? Oha! Gençler siz ne yapıyorsunuz ya? Gençler siz ne yapıyorsunuz? Senin ayakkabın bana ne kadar lazım sen biliyor musun? Bak bu da hacker. Al işte. Hackerlar sizi. Şerefsizler. Hemen şunu şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Hemen gideceğim arkadaşlar, şey yapacağım. Ortada diamond kılıç. Ortada yapmam lan. Ortada niye yapayım oğlum? Ecelime mi susadım ben? Ne diyorsun ya? Ne diyor? Ne diyor bu salak diyenler olabilir. Bu ne diyor ya? Ne diyor bu mal? Ne diyor ya? Ne diyor ya? Aa. El çıkacak gibi gözüküyor. Hacker. Oh shit niggas. Gel. Come on. Yakacak. Herif yakmaya çalışacak. Ama herifte bug var. Lag var pardon. Ve herifi aldık. Çok basit bir şekilde. Şunu şöyle yapalım da. Şöyle yapacağız. Tamam. At at at. Kalsın. Şunu şunu birleştir. Şunu da şunu birleştir. Hop. Şunu şunu. Hayır ya. Yine mi diamond kılıç yapamıyorum ya. Al işte herif küfür ediyor. Tamam. Küfür ediyor ya. Salvation. Focus. Focus. Salvation focus. Wow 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 wow. Salak yandı. Bir daha yandı. Bir daha yanacak. Yandı. O ölür öyle. Ben şu herifin peşine gideceğim. Herif kaçtı. Nerede acaba ya? Ya kaçıyorlar işte ya. Normalde bu oyun bende ya. Bu arenada da çarpılma diye bir şey yok. Ya herif kaçtı ya Onur Ağa diye herif. Al işte. Çok güzel bir hata yaptı diyecektim. Aa! Of! Bot kile mi götürüyor beni? Aynen bot kile götürüyor. Yok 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 yok, bot kile götürmüyor. Ya üf ya. Ya hep böyle kaçıyorlar, sinir oluyorum ya. Ortadan çıkınca çarpılma diye bir şey yok. Sinir oluyorum ya. Kazanacağım ben kazanamıyorum ya. Oha! Anam. Kazanacağım eli kazanamıyorum. Al işte ben bu eli normalde kazanırdım.
Ben böyle kazanırdım normalde ya. Ya abi ya. Ya bu el ben de abi ya. Ben koyarım bu videoyu ya. Sinir oldum ya. Cidden çok sinir oldum yani. Adam ta ebesinin nikahına kaçmıştı şimdi. Nasıl güzel bir şey. 90 saniyede kalmıştı. Ben bu eli koyarım arkadaşlar. Bu el bende çünkü yani. O adam beni kesemezdi. Ya üf. Çok pis haksızlık var ha. Cidden. Hay ben böyle. Şimdi. Adam yok işte, yok adam kaçtı işte, kaçtı kaçtı. Al işte. Of. Neyse arkadaşlar, bu el normalde bendeydi. Ben bu eli o yüzden koyacağım. Ben şöyle yapayım biraz. Oo, oo. Kendimi vurma keyif. Of ya. Yok işte herif yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.